Merhaba arkadaşlar. Bugün size Enigma Tapınağı'nın nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle Enigma Tapınağı genelde bosslardan ve metinlerden düşebiliyor. Çok düşen bir şey değil. Nadiren düşer. Ee, belirli bir koordinat ve harita veriyor size. O koordinata ve haritaya gitmeniz gerekiyor öncelikle. İşte videoda da olduğu gibi. Yani bayağı bir zor bir yer bu arada Enigma Tapınağı. Yani tek kişiyle yapılması zor. Mutlaka grupla girilmesi gerekiyor. Ben tek başıma girdim. O yüzden bayağı zorladı beni. Koordinata geldim gördüğünüz gibi. Koordinata geldiğinizde üzerine tıkladığınızda böyle bu uyarı veriyor. Giriyorsunuz içeri. Yani gördüğünüz gibi savaşa başlattım. Her zaman aynı slotlar, bosslar da çıkmıyor. Bu sürekli değişebiliyor. Yani girdiğiniz portala bağlı o. Yani bayağı zorlayan bir yer. Misal ilk e, böyle direkt girdim de yani böyle hepsini toplu girmek çok zor. O yüzden azar azar kesmeyi deneyeceğim. İşte hepsini azar azar çektim, kestim. Çok az bir şey kaldı.
Yani bayağı zorlayan bir yer. Dediğim gibi yani grupsuz girmek mantık işi değil. Yani yine tek başına da kesersiniz ama çok fazla zorlar. Şimdi hepsi bitti. Yeni bir boss geldi. Çok fena vuruyor. Yani yanındaki slotlar bile çok vuruyor. Ve çok feci vuruyorlar. Ama bunları da bitirmeyi başardım sayılır. Bu da bitti. E yine yattık. Bunu da kestik sonunda. Şimdi gördüğünüz gibi karşımıza yani şu şekil portallar çıktı. Bunlardan bir tanesine giriyorsunuz. Artık şansınıza ne çıkarsa. Yani daha bitmedi. Yeni bir yere ışınlıyor. Çok güzel. Bura bayağı bir zor. Yani çok zorlayacak. Şimdi buradaki bütün slotları kesmeye çalışacağız. Ee, içlerinden birinde boss var. O boss'u bulmaya çalışıyoruz. O boss'u bulup kestikten sonra muhtemelen bitecek. E, yine diğerlerinde de olduğu gibi köşeye çekip teker teker kesmeniz gerekiyor. Çünkü çok vuruyorlar. Ya baksanıza demeçlere. Çok fena.
Hala kesmeye devam ediyorum. Yani bütün hepsini göstermek istemiyorum çünkü çok fazla sürüyor. Tamam, bu da bitti. Ee, bulamadığım için geçersiz. Şimdi tekrardan yeni portaldan ışınlanacağım. Yine aynı yer çıktı. Ve boss'u bulmaya çalışmaya devam edeceğim. İşte o boss'u bulana kadar böyle tekrar tekrar kesmem gerekecek hepsini. Umarım bu sefer daha kolay bulurum. Dediğim gibi bütün olayın hepsini atmıyorum çünkü çok uzun sürüyor. Yani ham hali en az bir saat sürer. O yüzden kesik kesik almaya çalışıyorum. Yine hepsini kesmeye çalışayım. Boss'u bulduğum an gelirim tekrardan. Boss çıktı. Ben böyle bir boss beklemiyordum. Ya bu saatten sonra slotları kesmeye gerek yok. Bu boss'u kestiğimiz zaman muhtemelen bitecek. Ve bu boss'u nasıl keseceğiz? Acaba ne kadar damage vuruyor? Umarım rahat kesilen bir şeydir. Derken o nasıl bir damage'di öyle? Çok feci vuruyor. Ve çok zorlayacak bu da. Sonunda kestim. Çok uğraştırıyor, çok. Ne çıktı?
Umarım onca uğraş boş boşuna değildir çünkü ödül vermesi gerekiyor. Ee, şimdi yapmamız gereken şey gizli odayı bulmak. Yani şu portallardan bir tanesine gireceğiz. Gizli odayı bulursak az önce çıkan sandıktan çok daha fazlası çıkacak. Onları keserek içinden ödüller elde edeceğiz. Yani umarım buluruz gizli odayı. Yani o sandıklardan çünkü iyi şeyler çıkıyor. Yani seviyene göre o da tabii. Umarım bulabilirim gizli odayı. Bulamadım. Şans, yapacak bir şey yok. Daha önce bulmuştum. Umarım iyi bir şeydir bu. Çok sanmıyorum ama. Evet. Çöp. Yani onca uğraş bunun içinmiş. Ya yapması keyifli, zor ama işte farklı bir yerler görmek, farklı deneyimler tatmak falan keyifli. İşte bir de karşılığı da iyi olsaydı. Bir gizli oda çıksaydı iyi bir şeyler verirdi. İşte gizli oda ver, gizli oda da çıkmayınca yapacak bir şey yok. Buna mecbur kalıyorsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda da mutlaka abone olmayı unutmayalım. Yani bana gelen her etkileşim beni daha da motive ediyor ve bu sayede daha fazla video atabilirim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.